Pursaklar Belediyesi havaların ısınmaya başladığı ilk günden itibaren sürdürdüğü sinek ve böceklere karşı ilaçlama çalışmalarına aralıksız olarak devam ediyor. Pursaklar Belediyesi vatandaşların özellikle akşam saatlerinde dış mekanlarda daha rahat vakit geçirebilmesi için kapsamlı bir ilaçlama çalışması yürütüyor. Belediye Başkanı Ertuğrul Çetin sosyal medya hesabından yaptığı açıklamada ilaçlama ekiplerinin sahada aktif olarak görev yaptığını belirtti. Sokaklar, parklar, bahçeler, çöp konteynerleri ve su birikintilerinin bulunduğu alanlar öncelikli olmak üzere tüm mahallelerde düzenli ilaçlama yapılıyor. Pursaklar Belediyesi çevre kirliliğini önlemek ve toplumda çevre hassasiyeti oluşturmak amacıyla da geçtiğimiz günlerde Çevre Koruma Haftası münasebetiyle çöp toplama etkinliği düzenlemişti. Çevre kirliliğine yönelik bir farkındalık oluşturmak adına birçok etkinlik düzenlediklerini belirten Pursaklar Belediye Başkanı Ertuğrul Çetin, çöp toplama etkinliğinde çevreye duyarlı hemşehrilerimizle birlikte doğamıza sahip çıktık. Görevimiz çöp toplamak değil, çöpleri yere atmamak olmalıdır. Gelecek nesillere daha temiz ve yaşanabilir bir dünya bırakmak için el ele verdik. Doğaya gösterdikleri duyarlılıktan dolayı tüm katılımcılarımıza teşekkür ediyorum. Unutmayalım, temiz bir çevre ortak geleceğimizdir dedi.
medyaankara.com.